Şimdi bütün bu on altı maddeyi genel hatlarıyla da etraflıca da konuşmaya çalışalım. İki kıymetli konuğumuz var efendim. Hem ekonomik açıdan hem siyasi açıdan hepsi birbiriyle zaten diyalektik bir ilişki içerisinde konuşalım isteriz. Profesör Doktor Veysel Ulusoy, ekonomi profesörü bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler sağ olunuz katıldığınız için ve siyaset bilimi konusunda da uzman bir isim Doçent Doktor Burak Cop bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler sağ olunuz katıldığınız için her ikiniz de. Şimdi öncelikle ekonomik anlamda bir bakalım mı Veysel Hocam? E, genel hatlarıyla bu on altı madde aslında yani mesela Sayıştay meselesi bence çok kıymetli bir uyarı, önemli bir uyarı ki bizim de uzun bir süredir dert yandığımız, olması gerekip de olmayanlar arasında listede yazdığımız konulardan biriydi. Bunun yanı sıra birinci madde var ki işte en öncelikli o yapılsa zaten belki çorap söküğü gibi sorunlar çözülebilir mi acaba? Kamudaki israf. Bu israfın bu musluğunu nasıl kapatabiliriz? Genel hatlarıyla bir değerlendirmenizi de almak isterim tabii ki bu on altı madde için. Ki son maddede I M F ile ilgili ona da geliriz.
Tabii.
Buyurun.
Peki. Ee, aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği maddeler e, yaklaşık iki buçuk üç yıldan beri bağıra bağıra bizim söylediğimiz maddelerin e, siyasi açıdan e, ağızlara getirilmiş kısmı. Yani biz e, özellikle iki bin sekiz krizinin başlamasından üç ay öncesinde tüm ekonomistler, tüm aklı başında ekonomistler veya bağımsız düşünebilen ekonomistler yapısal reformlar altında on dört maddeyi sıraladık. Kılıçdaroğlu iki tane genelleştirilmiş, Sayın Kılıçdaroğlu iki tane daha yapıyı genelleştirilmiş bu yapıyı ekledi. Ee, bu yapının içinde tabii ki bunların olması lazım ama e, keşke e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği, bizim de e, akademik olarak bağırıp e, ortalığa e, serdiğimiz bu şeyleri e, durağan zamanlarda verseydik, durağan zamanlarda e, bunu gerçekleştirseydik e, daha güzel olurdu. Dikkat ederseniz siz de vurguladınız. Sayıştay'ın yani denetim mekanizmasının e, uygulanabilmesi veya e, yeniden e, etkinliğinin e, araştırılması konuşuluyor. E, çok çok kötü bir e, kavram değil midir? Yani olan bir şeyi e, bir kenara attık ve onu tekrar istiyoruz.
Evet.
Yani Sayıştay geçmiş dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin hemen hemen e, tüm yaşına e, eşit bir yaklaşımla e, devleti denetledi, devletin yan kuruluşlarını denetledi, bütçeyi denetledi, bütün hataları ortaya koydu. Bunu etkisiz hale getirdik ve tekrar istiyoruz. Yani aslında kötü olan bu.
Evet.
E, tartışılacak çok konu var. Yani e, üstün e, yapısı itibariyle tartışırsam, daha doğrusu e, en üst fotoğrafta görmek istersek, söylenen bu on altı madde aslında e, genel itibariyle ekonomik özgürlüğün Tanımıdır. İnanılmaz bir şekilde e, e, öngörü yapan kuruluş da tamamen sağ düşünceye sahip e, bir e, Amerikan e, vakfının ya da kuruluşunun ögeleridir bunlar. E, yani öyle bir seviyeye geldik ki biz artık e, kapitalizmin e, bu dönemde e, ortaya koyduğu bütün yapıyı yine kapitalist dışı bir sistemle çözmeye çabalıyoruz. Aslında bütün tartışılması gereken konu e, keşke bunların kriz anlarında değil de normal anlarında, an, normal zamanlarda sisteme getirilip e, çözüme e, taşınıp e, öyle uygulanmasıydı.
Evet.
Ama şu noktada e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi on altı madde bile yetersiz.
Hı hı.
Yani örneğin bir tarımı fazla vurgulamadık burada. Bir e, Merkez Bankası'nın yapısını fazla vurgulamadık. Olması gereken belki e, gözümüzden kaçmayan e, noktaları vurguladık diyebiliriz. Ama son nokta, I M F noktası bence belki de e, bam teliydi e, bütün on altı madde içerisinde. E, çünkü biz I M F'yi e, hep e, siyasi amaçlarımıza alet ettik. Yani I M F'den e, borçlandık, borçlanmadık. Oraya gideceğiz, buraya gitmeyeceğiz. I M F'ye borcumuzu ödedik, I M F severleri sevindirmeyeceğiz ve benzeri yaklaşımlar e, öne sürüldü. Bunlar tamamen siyasi, bunlar tamamen oy teorisi içerisinde işlenmiş ögelerdir. Yani bir ülke için ha şundan borçlanmışsınız, ha bundan borçlanmışsınız. Ali, Ali, Ali olabilir, Veli olabilir.
Evet.
Toplam borcunuz, siz I M F'ye borcumuzu ödedikten sonra, e, dedi, dedikten sonra yüz elli milyar dolar daha olmuştur. Yani borcun kaynağının pek önemi yok. Önemi, önemli olan ne kadar borçlandığınız, ne kadara borçlandığınız doları. Yani e, önemli olan toplumsal maliyet, önemli olan geleceğimizin satılıp satılmaması kavramı.
Peki, ee, yine o I M F kısmından zaten devam edeceğim ama işin bir de siyasi boyutuna biraz daha derinlemesine girelim Burak Hoca'yla. Hocam aslında otuz iki madde mi desem, zira e, yirmi üç Nisan'da o meclisteki özel oturumda da bir on altı madde gündeme getirmişti C H P lideri ve onu da konuşmuştuk siyasi anlamda. Genel anlamda bir pandemi sonrasında nasıl bir kalkınma olabilir, demokratların bir araya gelmesi nasıl mümkün olabilir, denge denetim sisteminin ne kadar önemli olduğuna ilişkin de notlar vardı o on altı maddede. Birlikte düşünmek galiba siyasi anlamda değerlendirmek için daha yardımcı olacaktır. Ne dersiniz?
Fark var. Bugün açıklanan paket daha böyle genel çerçeve çizme hedefini gözeten ve farklı siyasi aktörlerin de kolaylıkla destek verebileceği, yani ideolojik olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın olmayan kimi siyasi partilerin dahi evet bunlar çok makul, mantıklı, Türkiye'de rayından çıkmış olan sistemi yeniden işler hale getirebilecek önerilerdir bunlar diye benimseyebileceği öneriler.
Hı hı.
Dolayısıyla bugünkü önerileri ben biraz daha çerçeve niteliğinde görüyorum. Yani o çerçevenin içini nasıl doldurulacağı bambaşka bir konu. Sizin de değindiğiniz diğer e, paketinde, açıkladığı pakette Sayın Kılıçdaroğlu'nun içeriğin doldurulmasına yönelik ve daha ne diyelim köşeli önerilerin olduğunu gördük.
Evet.
Daha böyle e, ekonomide yeniden dönüşümcü, ekonomik ilişkileri dönüştürücü, neoliberal ilkelere e, esastan itiraz eden ve onu daha e, sol, daha toplumcu e, ilkelerle onun yerini değiştirmek isteyen bir içeriği vardı bir önceki paketin. Bugün açıklanan e, buhrandan çıkış çağrısı başlığı altındaki on altı madde biraz daha geniş bir konsensüs yaratmayı hedefleyen ve dediğim gibi farklı siyasi aktörlerin C H P'ye yakın veya uzak olan e, başka siyasi partilerin de aktörlerin de kolaylıkla kendilerinden bir şey bulabilecekleri ve e, sağlıklı bir sağlıklı bir çerçeve çizebilecek bir öneriler demeti olarak yorumluyorum.
Hı hı, anlıyorum. Peki e, bu çerçevenin gerçekleşme ihtimaline yönelik ne söyleyebiliriz Burak Hocam? Yani başka partilerin, başka ideolojilerin de aslında bir araya gelebileceği bir tür ortak akıl maddeleri aslında bunlar.
Şimdi bu e,
Bunu anlıyoruz sözlerinizden.
evet öyle. Yani bu aslında bu millet Millet İttifakı ruhunu güncelleyen, ona işlerlik kazandıran, ona günümüz koşulları, günümüz siyasi koşullarında onu e, tazeleyen, onun içini dolduran, dolayısıyla Millet İttifakı ruhunu yeniden üretmeyi hedefleyen bir metin olarak yorumluyorum. Ve tabii ki Türkiye'nin yakıcı güncel meseleleriyle yakından ilişkili öneriler içeriyor.
Evet.
Yeni bir merkez yerel dengesi kurulmalıdır başlığı var söz gelimi. Tam da bugünlerde e, hepimizin tartıştığı e, bir mesele. Yani A K P'nin aslında son derece merkeziyetçi bir parti olması, her ne kadar e, geçmişte seçim beyannamelerinde ya da parti programında yerel yönetimlere kimi güçlerin, kimi yetkilerin devrinden söz etmekle beraber siyasi amaçlarla ve de otoriter siyasi gündemini hayata geçirmek için yerel yönetimler üzerinde kurduğu baskılar, bugün bunu çok yakından yaşıyoruz.
Hı hı.
Daha dün e, Sayın Meral Akşener'in bu konuda bir açıklaması olmuştu. E, biliyorsunuz H D P'nin e, kazandığı altmış dokuz belediyenin kırk dördüne el konulmuş durumda.
Kayyumlar.
On, kayyumlar atanıyor. Tabii burada şöyle şeyler yapılıyor. Söz gelimi işte bir belediyenin, bir belediyede belediye meclisi diyelim ki Adalet ve Kalkınma Partilerin egemenliğinde ise orada belediye meclisinden bir başka başkanın seçilmesi yoluna gidilirken böyle bir olanağın olmadığı koşullarda kayyum atanması yoluna gidiliyor. Dün, e, dün veya evvelki gün, yani kısa süre önce Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Sayın Faik Öztrak'ın da bu konuda bir açıklaması olmuştu. El konulan, kayyum atanan belediyelerle ilgili. Hiçbir belediye başkanının mahkemece kesinleşmiş hüküm giymediği hallerde, yani bir mahkeme tarafından suçu sabit bulunmadığı sürece İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alınması son derece hatalı. Bu çok mahsurlu bir metot. Hadi bu yapılıyor. O zaman şöyle diyordu C H P sözcüsü Sayın Öztrak.
Hı hı.
E, ara seçim yapılmalıdır. Yani madem belediye başkanı görevden alıyorsunuz, o ilde, ilçede, o büyük şehirde ara seçimle yeni bir belediye başkanı seçilmelidir. Dolayısıyla bu özellikle bu üçüncü maddeyi önemli buluyorum. Yani gerçekten de A K P sonrası dönemde Türkiye'de parlamenter sistem yeniden canlandırılırken bu İçişleri Bakanı'nın tasarrufuyla, merkezi idarenin tasarrufuyla yerel yönetimlerin bu kadar kolaylıkla itilip kakılabilmesinin önüne geçen bir takım önlemler alınması lazım. Bu hem kayyum atamaları örneklerinde söz konusu hem de muhalif partilerin elindeki büyükşehir belediyelerin hizmet yapmasının merkezi idare tarafından sabote edilmesini önleyecek bir takım önlemler alınması gerekiyor. Bunun gibi daha pek çok önemli madde daha var. İsterseniz konuşmaya devam edelim.
Tabii, tabii. Birazdan geleyim o zaman hocam. Madde madde sizin notlarınızı da almış olurum ama I M F kısmı dedik ekonomi konusunda. Biraz o I M F meselesini açalım isterim Veysel Hocam'la birlikte. Zira biz I M F ile ilgili söylemleri özellikle işte kurtulduk, ödedik, o borcu biz ödedik gibi bazı söylemleri hatırlıyoruz. Bu bir. Hatta bunun yanı sıra bir de I M F'ye para verdiğimizi, borç verdiğimizi grup toplantılarında Sayın Cumhurbaşkanı dile getirmişti. Şimdi bundan dolayı mıdır acaba siyasi saiklerle I M F'den böyle bir uzak kaçma, uzak durma, o seçeneği hiç düşünmeme gibi bir halimiz söz konusu? Hükümetin böyle bir bakışı, duruşu söz konusu mu acaba? Bunun e, bizim başka döviz konusunda bir kaynağımız olamaz mı? E, yine eninde sonunda e, dönüp I M F'nin kapısını çalmak zorunda mı kalırız? Artı e, böyle bir kredi için çalmak zorunda kalırsak o kapıyı çok mu kötüdür şartları? Yani öyle daha öncesinde alışkın olduğumuz türde şartlar mıdır yoksa biraz daha hafif midir Veysel Hocam?
Çok karışık tabii. Yani I M F üyeliği biliyorsunuz yani belli şartlar gerektirir, belli özellikleri taşır. Ee, her üye ülke e, belli çe- özel çekim alanlarına veya miktarına döviz olarak sahiptir. E, bu çekim yani döviz çekim hakları kapsamında her yıl ülkelerin büyüklüğüne göre veya çekim haklarının büyüklüğüne göre ki o oyla belirlenir ya da oy hakkıyla belirlenir.
Hı hı.
Her ülke I M F'ye katkı yapar ama o semboliktir. Yani bizim yaklaşık iki yüz üç yüz milyon dolarlık bir e, alanımız vardır. E, onu her an çekebiliriz veya onun birkaç katını çekebiliriz. Yani I M F'ye verdiğimiz üyelik parası kapsamında.
Hı hı.
Ama ilginç olan durum şu. E, bir ülke eğer I M F'ye gitmek zorunda kendini hissediyorsa ki zorundayı özellikle kullandım. E, bu durumda bütçesi, cari açığı, e, döviz açığı veya dış borçlarını yönetememe e, seviyesine gelmiş demektir. Çünkü I M F e, ülkelerin başvurduğu belki de son istasyon, daha doğrusu son durak olarak algılanır. Doğal olarak I M F'ye başvuru belli şartları, belli kamu düzenini, e, iş gücü piyasasını veya para piyasasındaki sıkı denetimi e, önümüze koyar. Yani I M F bize hemen buyurun hoş geldiniz size elli milyar yüz milyar dolar hiçbir zaman demeyecektir ve dememiştir. Sadece belki de toplamda size verecekleri elli, altmış, yetmiş neyse e, yani e, günlük iş hayatını veya devletin borçlarını ödeyebilme yeteneğini kazandırması bağlamında elli yüz milyar dolar arasındadır ama bu e, kademe kademe size verilen bir para miktarıdır. Yani beş milyar, on milyar ve her seferinde de I M F denetiminin getirdiği gereklilikleri yerine getirmenin şartıyla. Burada denetim ve zorunluluk kavramları can alıcı noktalardır. Yani bir ülke eğer I M F'ye giderse I M F'nin denetimine, I M F'nin söylediği tasarruf tedbirlerine, I M F'nin söylediği özellikle emek piyasasını e, önemli derecede ilgilendiren ücretler genel seviyesinin aşağılara çekilmesi ve benzeri zorunluluklar vardır.
Evet.
E, e, takdir edersiniz ki I M F'nin dayattığı bütün şeyler tabii ki toplum zararınadır çoğunlukla, ama çoğunlukla da e, ülkeyi yöneten hükümetin denetlenmesi anlamına geliyor ki oy teorisinde bu belki de toplumdan daha çok o hükümetin bir daha seçilmemesi olasılığını yükseltmesi ba- bağlamında önemli.
Hı hı, anlıyorum.
Sorunuzun ikinci kısmında e, hani e, döviz kaynağımız I M F'den başka yok mudur ve benzeri e, sorusuydu.
Evet, evet.
Tabii ki artık her ülke o kadar finansal açıklığa maruz kalıyoruz ki bütün türev piyasalarında, bütün merkez bankalarında, diğer merkez bank, diğer ülkelerin merkez bankalarında borçlanma yeteneğine sahiptirler. Keza biz iki bin bir krizine çıkarken sadece I M F'den para almadık veya döviz getirmedik. Örneğin Brezilya Merkez Bankası'na, Japonya Merkez Bankası'na çok uzun süreli devlet bono ve tahvilleriyle borçlandık.
Hı hı.
Hatta minimum e, maliyetler. Dolayısıyla bunlar da mümkündür ama e, ne kötü değil mi? Yani bir ülkenin e, sadece para kaynaklarını tartışır hale gelmek, para bulmanın merkezlerini konuşmak veya kaynaklarını konuşmak. Keşke bunlar e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugün belirttiği on altı maddeyi konuşmayacak seviyeye geldiğimiz ya da gelemeyeceğimiz güzel zamanlarda olsaydı da ekonomik refahı, ekonomik büyümeyi yukarılara taşısaydık, zenginleşseydik, e, ülkenin geliri, tüketimi, yatırımları, ihracatı ve ithalatı artsaydı. Ama maalesef bugün I M F mi başka kaynak mı deyip devamlı borç alma yeteneğimizi konuşur hale geldik. Yazık, yazık.
Evet, evet. Hocam hep e, klişe bir söz gibi gelir ama üretim ekonomisi dediğimiz şeyin ne kadar e, elzem ve ne kadar mühim olduğunu, beka içinde ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz galiba bu dönemlerde, değil mi?
İnanın, inanın zor değildir. Sözünüzü kesiyorum. İnanın zor değildir.
Estağfurullah, buyurun.
Bir üretim seferberliği düğmesine bastığımızda tabii bunu çoğu kimse istemeyecektir. Çünkü artık e, ülkeler o kadar finansal olarak açıklık hale geldi ki paradan para kazanmanın tatlı olduğu dönemdir. Ama biz ekonomi olarak reel bazda en fazla yüzde beş, e, bazen de yüzde altı büyüyoruz.
Evet.
yüzde altı büyüdüğümüz zamanlarda uluslararası arenada yaklaşık otuz beş kırk milyar dolar ek gelir elde ediyoruz. E, dikkat ederseniz son üç yıldan beri sıfır ya da sıfırın altında bir büyüme oranımız var. Yani küçülme oranımız var. Katmadığımız gibi artık borçlanma ka- kapasitemizi de e, kaybettiğimizi söylemek yerinde olur. Zira I M F'ye gittiğimizde de ya da tercih ettiğimizde de I M F bize hoş geldiniz demeyecektir. Belki de reddedecektir. Hatırlayın yaklaşık Bir buçuk yıl önceydi. I M F'yi biraz yokladık biz. Çünkü onların aslında temel olarak bütün kurallarını şu anda uyguluyoruz. I M F'ye gitmeyi yokladık. Siyasi arenayı bir kenara bırakarak Trump'ın ya da Trump'tan red yediğimizi e, herkesin e, bildiğini ya da unutmadığını e, düşünmek istiyorum. Bir buçuk yıl Trump I M F'ye fiili olarak direktif verdi. Türkiye'ye para vermeyeceksiniz diye. Bunu da herhalde göz ardı edemeyiz diye düşünüyorum.
Evet, buradaki bu on altıncı maddede de artık bunun, bu konunun her neyse ne çıkacak sonucu bilinmez ama netleştirilmesinin ne kadar elzem olduğunu satır arasında şunu da okuyoruz aslında. Ekonomi çok belirsizliğin sevildiği bir ortam değil. Hele ki böyle zamanlarda o belirsizliği, o toz dumanı biraz dağıtmak adına bir netleştirmenin ne kadar elzem olduğunu görüyoruz. Şimdi o zaman Burak Hocam'a da döneyim.
Çok önemli.
Diğer maddelerle ilgili, özellikle işte siyasi anlamda da rotayı çizen maddelerle ilgili de mesela e, şunu katabilir miyiz e, Burak Hocam? E, liyakat meselesi, e, Ekonomik Sosyal Konsey'in toplanması meselesini de belki yine bu çerçevede okumak istersiniz, bilmiyorum. Bu çağrılar daha öncesinde ilk pandeminin ilk başlarında da Sayın Kılıçdaroğlu bu konseyin toplanması gerektiğini ifade etmişti zira ama pek e, hükümetin dikkate almadığı bir çağrılardan biri olmuştu. E, notlarınızda sanırım bunlar da vardır diye düşünüyorum. Buyursunlar.
Evet, evet elbette. Şimdi bu önerilerin tabii epey bir kısmının bir e, süreklilik arz ettiğini tespit etmek lazım. Yani e, bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı metindeki pek çok talep, öneri e, yaklaşık on yıldır e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli vesilelerle dile getirdiği, seçim beyannamelerini dahil ettiği öneriler.
Doğru.
Bu bakımdan bir fikri takip niteliği, bir e, tutarlılık e, oluşturma durumda söz konusu. İşte mesela mecliste kesin hesap komisyonu kurulmalı ve bunun başkanı muhalefet partisinden olmalı. Bu öneri e, yıllardır, yani belki iki bin on bir seçimlerindeki beyannameden beri C H P'nin gündeminde olan bir konudur. E, sizin dediğiniz gibi liyakat meselesi, yani bu aslında pek çok insana soyut, e, çok ayakları yere gelebilir ama aslında liyakat şey şudur. E, kamuda e, memurlar, üst düzey bürokratlar istihdam edilirken bu insanların hiçbir şekilde e, parti aidiyeti, herhangi bir tarikata, cemaate veya bir gruba yakın olup olmaması ya da herhangi bir e, işte köken, etnik köken, mezhepsel köken ve bunun gibi kimlikleri karşısında devletin kör olmasıdır. Yani devlet bu, bu özellikleri karşısında çalışanların veya e, memur adaylarının ya da bürokrat adaylarının kör olmalıdır. Fakat e, Türkiye'de e, malum geldiğimiz nokta ortada. Yani e, RTÜK gibi bir kurumun, ki işte anayasada yer alan bir kurum, onun başkanı niteliği, e, başkanı sıfatını taşıyan insanın bile adeta bir e, parti militanı gibi çıkışlar yaptığını, e, işte e, haberlerde yorumlar yapan e, sunuculara e, te-, uyarıda bulunmak diyelim kibar ifadeyle.
Evet. Evet.
Oradan tutun da işte bir televizyon kanalındaki ipe sapa gelmez katliam çağrılarını önemsizleştirecek kadar tuhaf tutumlar aldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada tam anlamıyla hani hukukun, yasaların emrettiği şey nedir onu uygulayalım diye düşünmekten ziyade benim yer aldığım siyasi kampın çıkarları nedir? Ben hangi pozisyonu alırsam siyaseten bana faydalı olur diye düşünen bir akıl görüyoruz. Halbuki bürokratın aklı böyle çalışmamalı. Bürokrat bu bakımdan siyasetten özerk olmalıdır. Siyasetin etkisinden özerk olmalıdır. Dolayısıyla bu vurguyu da çok önemli buluyorum. Ee, Ekonomik ve Sosyal Konsey, yani zaten Türkiye'de e, emeğin örgütlülüğünün ne kadar zayıfladığını, zayıflatıldığını biliyoruz. Ekonomik ve Sosyal Konsey aslında çalışanların, emekçilerin, işçi sınıfının çıkarlarını çok etkin bir şekilde çalış, e, temsil edilebileceği bir e, platform değil. Ona rağmen yani bu haliyle bile bu e, emeğin sermaye karşısındaki dengesiz e, temsil e, niteliğine rağmen bu koşullarda dahi Ekonomik ve Sosyal Konsey'in çalıştırılmaması tamamen e, başına buyruk bir yönetim anlayışının e, yansıması. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yine bugün e, dile getirdiği e, önerilerden bir tanesi yargı bağımsızlığı. Bu çok önemli bir konu.
Evet, evet,
Bakın şu anda Hakimler ve Savcılar Kurulu var, H S K. Çok sorunlu bir yapı. Yani yıllardır ve yıllardır söyleniyor. İşin uzmanlarının dilinde tüy bitti. Artık hakimler ve savcıların ayrılması lazım. Ayrı e, komisyonlarda yer almaları lazım ve tamamen siyasi iktidarın e, siyasi iktidardan bağımsız olması gerekiyor H S K gibi bir yapının. Ama bugün bugünkü H S K yapısı son derece sorunlu. Ondan evvelki H S Y K yapısı da son derece sorun, sorunluydu. Ve günümüzde yargı bağımsızlığının zerresinin bile ortada kalmadığını bize gösteren çok hazin olaylar yaşıyoruz. Yani bir e, sosyal medyada troll diye bilinen bir insan bir televizyon kanalında övüne övüne nasıl yargıyı etkilediğini, nasıl sosyal medyada kamuoyu oluşturup da bazı insanların tutuklanmasına katkıda bulunduğunu ve bundan ötürü de nasıl övgü aldığını anlatabiliyor.
evet.
Ya da işte Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Adana'da bir mahkemenin serbest bıraktığı bir genci adeta talimatla bir başka mahkemenin tutuklamasına yol açabiliyor. Dolayısıyla bu çok yapısı, bu önemli bir sorun, yapısal bir sorun. Yani iktidarda şu parti veya bu partinin olması, Cumhurbaşkanı'nın şu kişi veya bu kişi olmasından bağımsız olarak yargı bağımsızlığının sağlanması elzem. Çünkü bu sistem, mevcut sistem yarın öbür gün Türkiye'de bir iktidar değişikliği olduğu zaman da başka bazı ellerde bir enstrüman haline gelebilir. Dolayısıyla yargıyı tamamen yürütmenin, iktidarın siyasi baskısından arındırmak gerekiyor. Ee, seçim barajının kaldırılması mevzusu.
Var, evet.
Bu da e, çok önemli bir konu. Bu da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutarlılıkla uzun yıllardır savuna geldiği bir konu. Yani on iki Eylül'ün beraberinde getirdiği, biliyorsunuz, temsilde adaleti sakatlayan bir uygulama ki günümüzde artık anlamını da yitirdi. Çünkü ittifak yasası çıktığından beri baraj altında kalma riski olan partiler ittifak şemsiyesi altına girerek meclise girmeyi başarıyorlar. Yani aslında o kadar çok Çiğdem Hanım düzeltilmesi gereken şey var ki, yani bugün açıklanan on altı madde, on altı maddenin her biri de çok önemli, çok değerli ama belki bir e, ne diyeyim, yüz on altı madde daha bile ekleyebilirsiniz bu listeye.
Çok, evet. Peki. Peki.
Yani gerçekten Türkiye'nin e, çok ciddi sorunları var. Bir de bitirirken şu noktaya da değineyim. Tabii e,
Bir cümleyle alayım, bir cümlede hızlıca hemen Veysel Hocam'dan alacağım çünkü öyle noktalayacağım.
tamam bir cümle, tamam.
Buyursunlar.
Siyasi ahlak yasası da çok önemli.
Çok sağ olun.
Bakın günümüzde siyasetçilere dair bazı kanıksadığımız şeyler var. Yani bir turizm bakanının otellerinin olmasını, bir sağlık bakanının hastane zincirinin olmasını kanıksamış durumdayız. Bu ve bunun gibi e, siyasi gücün kötüye kullanılarak bir takım ekonomik çıkarlar elde edilmesi gibi meselelerin önüne geçecek, bunun da ortadan kaldıracak bir önlem olarak siyasi ahlak yasasının çıkarılmasını ben çok önemli buluyorum.
Peki, kıymetli elbette. Veysel Hocam bir cümleyle sizin de son sözünüzü almış olayım, buyursunlar.
Tabii. E, bu on altı madde içinde tabii hepsi ayrı ayrı çok önemli ama e, belki de hukuktan sonra şemsiye niteliğindeki en büyük madde kamu ihale yasasıdır. Türkiye milli gelirinin yaklaşık yılda otuz beş kırk milyar dolar normal şartlarda artık değer, yani artı değer ya da ek değer yarattığı düşüncesiyle ve bunun da çoğu, çoğunun belli gruplar e, kapsamında e, yoğunlaştığı, yani gelirin aktarıldığı gerçeğiyle kamu ihale yasasının artık e, klişe olacak ama şeffaflaşması gerekir e, lafını e, vurgulamak istiyorum. Ya da tamamen değiştirilmeli ya da e, şu anda üniversitelerin olduğu gibi online sisteme geçip orada doldurulması gerektiğini, yani kamu ihalelerinin e, vurgulamak isterim. Çok önemli bir madde.
Peki, Profesör Doktor Veysel Ulusoy ve Doçent Doktor Burak Cop hocalarım çok teşekkür ediyorum. Ee, yani daha uzun konuşulacak bir e, mevzu elbette ki ama daha uzun bir zamanda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Çok sağ olun katkılarınız için.
Tamam.
Hoşça